Kemal Cengiz'e döneceğiz yeniden. Radikal Gazetesi yazarı. Sayın Cengiz, tam belgeden söz ediyorduk. Belgeyi tutanağa kayıt altına alan İzmir Cumhuriyet Başsavcısının görevden alındığını öğrendik. Bu durumda HSYK yasasında değişikliğe gerek var mı? Çünkü zaten hükümet istediği savcının, yargıçın yerini değiştirebiliyor.
Yani yokmuş, öyle görünüyor. Yani tabii bir de şimdi şöyle, hükümetin de bütün aslında argümanları çöküyor. HSYK'nın tasarruflarına karşı çıkarken yani burayı belli bir grup ele geçirdi. O yüzden de bunlar taraflı davranıyor falan diyordu. Tam tersine işte istenen gibi davranılıyor. Zaten o hükümetin getirdiği yasa tasarısı, yasa teklifine baktığımızda bütün hakim ve savcıları bir emir eli haline getirme şeyini görüyoruz, orada çabasını görüyoruz. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Türkiye'deki bütün hakim ve savcıların özlük işlerini düzenliyor. Tayin, terfi, disiplin vesaire. Ve bu yasa tasarısında en önemli maddelerden bir tanesi şu. Bütün hakim kurul üyelerinin disiplin işlemlerine tek başına Adalet Bakanı'nın karar vermesi getiriliyor. Yani dolayısıyla bütün hakim ve savcıların bağlı olduğu, bütün hakim ve savcıların bağlı olduğu kurulun üyeleri tamamen Adalet Bakanı'nın iradesine ve iki dudağından çıkacak, iki dudağının arasından çıkacak kelimelere bir anlamda mahkum ediliyor, tabi kılınıyor.
Siz onların sekreteri haline getiriliyor diye yazdınız hatta geçen gün.
Tabii yani tamamen öyle. Yani bu kadar büyük bir yetki kullandığınız kişiler sizin karşınızda ne kadar rahat bir şekilde hareket edebilir?
Peki Cumhurbaşkanı veto edebilir mi sizce?
Ve sonuç itibariyle yani umut ediyorum eder ki bir nefes alabilir. Türkiye'de bir kurumlara birazcık güvenimiz kalır. Yani çünkü göz göre göre burada çok yani ben biraz önce tecavüz lafını boşuna kullanmadım. Hukuka tecavüz ediliyor. Tecavüzle kastettiğim şu: tecavüz mağdurun üzerinde hayat boyu sürecek etkiler bırakır. Yani burada da bu yapılan müdahaleler Türkiye'deki bütün hukuk sistemini çarpıtacak, bugüne kadar gelişmiş bütün olumlu gelişmeleri geriye alacak nitelikte. Biz bir anda 17 Aralık'tan sonra bir anda 90'ların, 80'lerin Türkiye'sine geri döndük. Nasıl o zaman?
Peki son bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Aziz Yıldırım kendisiyle ilgili karardan sonra ben bu kararı tanımıyorum dedi. Şimdi Başbakan bunu diyor işte cemaate bağlı paralel devletin savcısı yapıyor. MİT konvoyunu dolduran o savcı.
Herkes diyecek zaten bu saatten sonra tabii.
Yani bu insanların da bunu tanımama hakkı doğuyor mu acaba?
<laughs> Yani şimdi şöyle, her şeyin çivisi çıktı bu saatten sonra ve başbakan bir soruşturmanın üzerini kapatacağım diye çok tehlikeli bir şey. Ben Pandora'nın kutusunu açtığını düşünüyorum. Benim nacizane kanaatim, evet Ergenekon davalarında hatalar oldu ama kalkıp da bunu böyle bütün dava uydurmamış gibi koymanın, bu AK Parti bunu yarın görecek, bunun bedelini bütün Türkiye ödeyecek. Bu doğru bir şey değil. Orada çok ciddi bir şekilde darbe iddiaları soruşturuldu.
Suikast planları soruşturuldu vesaire. Ama sapmalar oldu. Nedir işte Ahmet Şık, Nedim Şener, Hanefi Avcı, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne gitti.
Evet.
Yani orada ideolojik bir takım sapmalar oldu ama davaların o %10'uydu belki. Bunu asla küçümsemiyorum. Oraları düzeltilmeli. Ve sorun şurada. Onlar olurken AK Parti hükümetinin ağzından tek kelime çıkmıyordu. Bunları tamamen onaylıyorlardı ve şimdi bir oyun oynanıyor bizim gözümüzün içine baka baka.
Evet.
Yani şu oyun, evet siz bu davaların saçma uydurma olduğunu söylüyordunuz, delillerin uydurma olduğunu söylüyordunuz. Biz sizi anlamamıştık ama bugün anladık. Aynı şey bizim de başımıza geldi. İşte o para sayma makinelerini getirip çocukların evlerine koydular. Şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Yani bir trajikomik oyun oynanıyor önümüzde. Ama sorun şu, bu oyun masum bir oyun değil. Bu oyunun çok büyük bir bedeli var. Yani işte bugün Aziz Yıldırım başladı, yarın hepsi başlayacak. Bakın size sanıyorum ulaşmadı. İstanbul'daki davaya gizlilik kararı konmuş. Yani basına bundan sonra haber de çıkamayacak. Biz biliyoruz gizli kararlarının nasıl sonuçlandığını.
Evet.
Bakın bütün, yani şuna dönüştürecek bundan sonra AK Parti hükümeti.
Evet.
Bütün kendisine yönelen suçlamalar, ithamlar vesaireler aynen Uludere davası gibi soruşturulacak. Uludere'de de gizli kararı konduktan sonra zaten dava ölmüştü. Bu bir kere kamuyu ilgilendiren bir dava. Burada bir tecavüz mağdurluğu mu araştırıyorsunuz? Yani bir tecavüz davası mı var ortada ya da küçük çocuklar mı yargılanıyor? Hangi gerekçeyle gizli kararı koyuyorsunuz? Bu kadar kamuoyunu yakından ilgilendiren bir konuda ve yine bir tarafın, sanık tarafının ciddi kamu kudreti kullandığı bir yerde siz gizli kararı koyduğunuz anda basının bunu izlemesini engellediğiniz anda zaten o dava kapanmış demektir. O dava bitmiş demektir. Unutturmaya çalışıyorsunuz. İnsanların gözünün önünden bunu saklamaya çalışıyorsunuz ve bir süre sonra da bütün o deliller de kararır. Hiçbir şey de çıkmaz ve tamamen iyice trajikomiye döner. O davaları açanlar sanık sandalyesine otururlar. Bunları da göreceğiz çok büyük olasılıkla. Ama hükümet çok tehlikeli bir şey yapıyor. Ve ben bunların bu kadar planlı programlı da yapıldığını düşünmüyorum. Hukukla bu kadar oynamak çok çok tehlikeli bir şeydir. Yani sonuç itibariyle Türkiye'deki bütün sistemin altını üstüne getiriyorlar ve ancak darbe dönemlerinde olabilecek bir şey oluyor şu anda.
Evet.
Ancak darbe zamanında bir savcının mahkemeden aldırdığı karar uygulanmayabilir. Onun dışında böyle bir şey hayal edilebilir mi? Biz böyle bir dönem yaşadık mı?
Evet.
Böyle bir dönem gördük mü? 12 Eylül döneminde oldu belki. Ya da işte daha önceki darbe dönemlerinde oldu. Ama darbenin olmadığı, gerçekten yasama, yürütme ve yargının normal fonksiyonlarını icra ettiği bir yerde ya siz kim oluyorsunuz da mahkeme kararını uygulatmıyorsunuz? Mahkeme kararının uygulanmamasına yine bir mahkeme kararı verir.
Gidersiniz itiraz edersiniz eğer itirazınız var ise. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Yine mesela bakın Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nda diyor ki belli bir dünya görüşündekiler burada yığıldılar, biriktiler.
Evet.
Eğer öyleyse neden Adalet Bakanı'na bağlıyorsun hepsini? Eğer öyleyse de ki getir parlamentoya de ki böyle böyle bir yığılma var kardeşim. Biz bütün hakim ve savcıların, bütün dünya görüşlerinin burada yansımasını, bütün kimliklerin yansımasını istiyoruz. Aleviler, Kürtler, işte gayrimüslim bizim bir tane hakimimiz, savcımız yok. Keşke olabilse. Bütün bunlar Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nda da tespit edilsin. Böyle gelin adil şeffaf bir seçim düzeni kuralım. Bunu kurduktan sonra da lağvedelim de.
Niyet o değil.
Ama sen öyle yapmıyorsun ki. Hepsini kendi memurun haline getiriyorsun. Partinin savcısı olacak bunlar. Partinin hakimi olacak. Yani bu saatten sonra bütün bu hukuk katliamından sonra bir savcının, bir hakimin ne kadar cesaret edebilecek bu davaları doğru düzgün soruşturmaya, hakkaniyete uygun bir şekilde eğer icabında hakikaten suçluysa bunları verme. Şimdi tabii ki insanlara da en baştan yafta koyup suçludur diyemeyiz. Ama şimdi bakın bu kadar korkunç bir örtme çabası. 17 Aralık'tan beri hükümetin gündeminde başka bir şey var mı?
Yok, doğru.
Tamamen bu. Başbakan gitti, Brüksel'de de bu konuşuluyor. Ama orada tabii ki Türkiye'nin kriterleriyle konuşmayacak. Nitekim itirazlar da geldi. Avrupa Birliği'nde böyle bir şey olamaz diye.
Biz de tam o konuyu vereceğiz şimdi.
Ha ne kadar...
İzin verirseniz Orhan Kemal Bey çok teşekkür ederiz.
Tabii.
Gerçekten son derece önemli teşhislerdi.
Ben teşekkür ederim.
Orhan Kemal Cengiz, radikal yazarı, bir yolsuzluğun üzerini örtmek için hukukun ırzına geçiliyor dedi. Biz de bunu başlığımıza aldık. Çok tehlikeli bir şey yapıyor hükümet. Darbe dönemlerinde bile olmaz dedi.